Merhaba arkadaşlar, iyi pazarlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz arkadaşlar? Aydın Kuşadası, Davutlar Sevgi Plajı'ndayız. Bu kamp alanının oradayız, Sevgi Plajı'nda. Burası ücretsiz alan karavanlar için. Yani belediyenin alanı. Ücretsiz bir alan. Oradan pazar günü size video çekmek istedim. Hava çok güzel. Deniz çarşaf gibi. Hatta denize girenler de var arkadaşlar. Sezon yavaş yavaş açılıyor. Bir iki haftaya, özellikle seçimden sonra burası full dolar diye düşünüyoruz. Bu bölgede uçan karavan olarak bizim de karavanımız olacak. Çekme karavan koyacağız buraya. Ofis olarak kullanacağız. Nasıl kullanacağız onu? Müşterimizi burada ağırlayacağız. İç donanımlarını, karavanın örnek resimlerini, kataloglarımızı burada sergileyeceğiz arkadaşlar. Birebir yaptığımız karavanı burada görebileceksiniz. Atölyemize de davet edeceğiz gelmek isteyen arkadaşlarımızı. Bir de şöyle bir projemiz var. Kuşadası bölgesinde uçan kamping şeklinde bir projemiz var arkadaşlar. Hem karavan üretimi yapacağız orada, hem karavan parkı olacak, hem bungalov tesisimiz olacak. Güzel bir proje arkadaşlar. İnşallah yakında onu da devreye sokacağız. Önemli olan doğru bir yer bulabilmek. Şu anda birkaç tane seçeneğimiz var. Onların içerisinde kararımızı verip güzel bir kamping alanı oluşturacağız arkadaşlar. Doğayla iç içe, şöyle göstereyim ben size. Arka tarafımız Milli Park. Ön tarafımız boylu boyunca kum plajı. Böyle bir alanda kamping yapacağız arkadaşlar. Uçan kamping. Size karavanla alakalı hizmetlerimiz devam edecek arkadaşlar. Hem karavan üretimi hem tadilat, çekme karavan, motokaravan, her türlü karavanla alakalı karavan malzemesi, bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak donanımda bir tesisimiz olacak. Bizi takip etmeye devam edin diyoruz. Aklınızda bizle alakalı sormak istediğiniz sorular varsa iletişim numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda internet sitemizde açıldı arkadaşlar. www.ucankaravan.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Yaptığımız karavanları inceleyebilirsiniz. Oradan Her türlü teknik destek alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Aklınıza takılan bütün sorular için ve karavan yaptırmak istiyorsanız fiyat almak için bize ulaşabilirsiniz. İyi pazarlar diyorum. Görüşmek üzere.